Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun yükledim. Rocket Inc diye, belki bilenleriniz vardır. Uzun zamandır fark ettim video gelmiyordu. Bu yüzden yeni bir video çekeyim dedim. Hem uzun zamandır videonun gelmemesi sebebi ise ödevlerimin ve derslerimin olmasıydı. Boş vakitlerimde çekebildiğim kadarıyla video çekeceğim. Neyse, lafı uzatmadan videoya geçelim ve oyunumuzu oynamaya başlayalım. Arkadaşlar ben bu arada oyunu biraz denedim. O yüzden ilerlemiş olabilirim. Söyleyeyim. Ama sizin için en baştan tekrardan başlayacağım. Onu bulacağım reseti. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atarsanız sevinirim. 85, 87, 88, 92, 95 ve 100. Hadi. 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 Onda. Oo. Öf. Alalım mı? Bu ne? Ha. Ha yok, o kadar yok, bizde iki tane var. Bekleme diyoruz, ben buraya kapat durduracağım abi. Dur lan. Tamam, reklamı geçtik arkadaşlar. Güzel reklam. 4 elmasa 156 bin lira verecek. Ve bizde olan 48 bin lirayla hesaplama yaparsak bir aha 50 bin oldu. O zaman 200 208 bin, 208 bin olacak. Tabi alamıyoruz. Bu ne? Kes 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 kes.
Kaç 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 kaç. Abi o çok iyi, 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 çok iyi. Abi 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 ne kadar çok geldi balık. Bak şu an şeyim üstünde, kafam üstünde paralar gözüküyor. Ve 223 bin. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. 288 bin. Ama bu bitmiş ya. Bu max oldu. Son şu 288 bini geçeceğiz. Yani bak şurada abi. 288 bini bir geçebilirsek geçeceğiz. Balık sürüsünden ne derler? Kalabalık. <laughs> Kralın önünde kim oturur? Tabii ki de şoförü. Arkadaşlar size bir espri daha yapacağım. Bir adam bir restoranta gelmiş ve masaya oturmuş. Garson gelmiş, sizce ne demiş? Herkesin aklından şu geçiyordur. Ne istersiniz beyefendi? Ama öyle dememiş. Durun, hatta bunu canlandıralım. Arkadaş, arkadaş. Bir gün bir adam restoranta gidiyor ve masaya oturuyor. Sence garson ne demiştir? Bence demiştir ki ne istersiniz? Hayır, hayır öyle dememiş. Beyefendi lütfen masadan kalkın, sandalyeye oturun demiş. Hı, ne oldu? Çok mu komik? Bence komik. Allah Allah. Tamam. <laughs> Delirdik. 400. Bu bal kabaklarından topladıkça da abi para geliyor. Hatta bakın burada eşyalarımız var. Bunlar da topladıkça bize para gelecek. Para. Ama tabii açtığımızda birisinin 4 günü var en aşağıdakinin. 4 dakika. Ha bak mesela bal kabağı açıyorsunuz, 400 lira verdi size. Bir şey diyeceğim abi. Çok bekleyeceğiz be. Ben bu arada arkadaşlar <laughs> videoyu durdurabilirim. Çok beklememek için. Şurada bir tane var. Bir tane ile biz ne alabiliriz? Oh hi. I see you. We got my soul. Ha diyor istediğin aleti herhalde, yani İngilizcem o kadar iyi değil. Herhalde diyor ki abi istediğin aleti iki kat daha güçlendirebilirsin diyor.
And packs. Bunun için diyor bir tane XP paketi alman lazım falan diyor. XP paketi falan diyor. Ha, ha. I promise you won't regret it. Regret it. Bunu tam anlamadım. Geç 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 geç. Ha. Bir tane. Bu mu? Kahve mi lan? Kahve mi? Balık mı? Bu mu? Balık. Her zaman balığı oynayalım. Ki daha fazla balık gelsin. Çarpıyı kapatıyor ya. Şunu şuraya alalım. Abi balığın çoğunluğunu yükselttik. Neden? Çünkü abi balık çok az geliyordu. Balık şimdi gelecek. Biz de onları hep alacağız. Ha, abi normal elinizle de yapabilirsiniz şöyle şöyle ama ben daha çok şu kapanla yapmayı seviyorum. Bazen alamadığınız balıklar var. Mesela şu iskelet balık. Onu elinizle alamıyorsunuz. Bunu almak zorunda kalıyorsunuz. What? Anam, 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 anam. X9, X10, X 11 olmadı be. Olsun. 63 bin iyi para baba. Bak o iskelet balığı mesela ben şöyle bir hepsini yakalarım. Hatta şunu da alalım. İskelet balık gelsin. İskelet. Aa bak. Bak ben bunu elimle yakalayamıyorum. Ama bununla yakalıyorum. Anladınız? <laughs> Şöyle kalsın. Abi balık gerçekten çok gelmeye başladı artık. İyi iyi iyi. Hadi X5, X6, X7, X8, X9, X10, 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 X10 oldu. Mesela aha, aha balık, büyük balık yakaladım. Büyük boş, küçük boş. 400, 400 al baba. Da benim anladığım şurada bir tane daha kaldı. Ha. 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 Hop iskelet balık. Bam bam bam. Oğlum alttan geçiyormuş ya. Ben görmedim. Neyse X8, X9, X9 yaptık. Şunun üstüne alamadım bunu. Abi ben bunu nereye koysam? Ben bunu en aşağı koyduğumuzda da zarar veriyor. En yukarı koyduğumuzda da zarar veriyor. Buldum. Artık zarar veremeyecek. Hı hı. Her zaman ben kazanırım. Go to shop falan diyor abi. Ha. Ha.
Dur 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 dur. Hı, bu aralara keseceğim büyük ihtimalle bir reklamlar abi. Çok reklam geliyor. Söyleyeyim. Şunları şöyle tekrar buraya alalım. Çıkma yerimiz orada değildi değil mi? Bu ne? Ha. Tamam. Görüntü atıyormuş. Neyse biz oyunumuza devam edelim baba. 100 binimiz olmuş. Bir şey bir şey. Map var. Artık yok. Yok, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Ha. Ha, hiçbir şey anlamadım. Ha, ne oldu yani? Ha, ne oldu? Ha, ha, ne oldu? Ha. Bu var. Yok baba, bu bir şey yok.